Ramazan bitene kadar her günahkarın ne yapıyor? Cehennemden azat ediyor.
Ondan sonra tövbe ediyor hocam.
Siliniyor.
Tövbe ediyor hocam.
Siliniyor.
E hocam biz de hocam
Siliniyor. Sen de yap ama sen eline şu an ben hiç bugüne kadar elime hiç bir ayette iki defa Allah'tan korkun diyor Allah Teala. Şimdi neden acaba diyor. Bak birincisinde ya eyyühellezine amenü. Ey Allah'a iman edenler. Allah'a inandığını söyleyenler ittakullah. Allah'tan korkun. Niye? Allah'tan korkun ki Allah Teala iman edenler dedi ya, size imanı nasip etti. Şu anda Müslümansınız ama münafık olabilirsiniz. Kafir olabilirsiniz. İmanınızı kaybedebilirsiniz. Şeytana uyup şeytanın oyunlarına, tuzaklarına düşebilirsiniz. Onun için ne yapın? Allah'tan korkun. Anlıyor musun? Birincisi ne yapacağız? Allah'tan korkacağız. Niye? İmanı kaybedebilme korkusunu devamlı yaşayacağız. Vel tenzur nefsün. Her insan baksın. Mâ kaddemet ligadin. Arkasına ne bıraktığına baksın diyor Allah Teala. Bazı insanlar var ki arkası bomboş. Hiç Ramazan ayı orucunu tutmayan insanlar var değil mi? Namaz kılmayan o insanlar var. Cuma namazı kılmayan insanlar var. İşte Allah Teala da buyuruyor ki مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. Arkana dön bak. Arkana döndün baktın. Arka bomboş. Ramazan ayında oruç tutmamışsın, namazını kılmamışsın, ibadetlerini yapmamışsın. وَاتَّقُ اللّٰهِ. Allah'tan kork, Allah'ın huzuruna böyle gelme. Allah'ın huzuruna böyle gelme. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Ramazan günü her iftar vaktinde cehennemden azat olunan kullar var. Ne kadar sürer bu süre? Ramazan bitene kadar. Adam arkasına döner bakar ki hiç oruç tutmamış 25 gün, 27 gün, 28 gün Ramazan bitene kadar her günahkarın ne yapıyor? Cehennemden azat ediyor. Edebiliyor yani.
oruç tutmayan da.
Çünkü niye? Ne kadar oruç tutmasa da, ne kadar namaz kılmasa da. Vettekullah, arkana dön bak. Allah'tan kork. Eğer ki tövbe edersen Allah ne yapıyor? O günahlarını siliyor. Daha iyi ne olabilir ki? Allah daha ne yapsın yani? Dönüyorsun arkana, bakıyorsun arkanda bir sürü eksiklerin var, noksanların var.
E o zaman hocam
Tövbe ediyorsun bak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün cuma namazında hutbeye çıkarken amin diyor. Üç basamakta amin diyor. Sonra sahabe-i kiram diyor ki ya Resulullah diyor, hiç yapmadığım bir şey yaptın. Amin dedim hutbenin basamaklarında sesli. Bunun hikmeti nedir? Diyor Cebrail geldi bana dedi ki kim Ramazan'a ulaşır, Ramazan'ı ihya edemezse, Ramazan'ın sonunda da azat edilmeden, cehennemden azat edilmeden cehennemi hak ederse onun burnu yerde sürtünsün. Ben de amin dedim. Her gece Allah Teala ne yapıyor? Cehennemden kullarını azat ediyor. Yani cehennemlik olan adamın üstünü siliyor. Ama adam Ramazan'a uygun yaşamadığı için, Ramazan'ın hakkını eda etmediği için ne oluyor? Ertesi gün yine cehennemlik. Ertesi gün yine cehennemlik. Evet.
ben soruyorum. Adam şimdi mesela ne yaparsa yapsın tövbe edecek geç şey olacak dediniz ya Allah veriyor diye.
Evet.
Adam mesela hocam Her şeyi yapar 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 tövbe eder nasıl olsa der. Hocam tövbe eder. Bir şey yapar hocam.
Onunla ilgili video çektik ya.
Gene edemez tabii.
Yunus Aleyhisselam ve Firavun'un videosunu çektik iki tane.
Son zaman işte en son ölüm anında tövbe ederse.
Yunus Aleyhisselam'ı Allah Teala diyor affettik. Çünkü niye? Yunus önceden de Allah diyordu. Ama Firavun son anda Allah dediği için, yani ölüm anında,
Yok hocam öyle değil. Mesela adam mesela hep mesela içki içiyor, her şeyi yapıyor.
evet,
Ondan sonra tövbe ediyor hocam.
siliniyor.
Tövbe ediyor hocam.
Siliniyor.
E hocam biz de hocam
Siliniyor. Sen de yap ama sen eline şu an, ben hiç bugüne kadar elime içki almadım. Ama ben şu anda
ben de almadım.
elime tam içkiyi aldığım zaman içkiyi içerken ölme ihtimalim var mı?
Var var.
O zaman da benim geçmişim siliniyor.
Anladım hocam tamam.
Gerek var mı bu riske girmeye?
O zaman şey hocam.
Sen
Bu riske girmeye gerek var mı?
50 yıl oruç tutuyorsun bir günde şey yapar.
50 yıl sen 35 sene namaz kılacaksın, 35 sene oruç tutacaksın, 35 sene hafız olacaksın.
He.
Bir gün içki içim diyeceksin, tam o esnada öldün, bittin iş.
İş bitti.
Gerek var mı?
Yok hocam.
Yok.
Ama adam da Allah Teala diyor ki sen bugüne kadar istediğin kadar içki iç, günah işle, namaz kılma, oruç tutma, bir anda döndün mü? Olay bitiyor. Allah Teala ne buyuruyor? Arkana dön bak. Arkana Allah Teala'ya neyle geliyorsun? Vettekullah, Allah'tan kork. Yapmadığın ibadetler, tutmadığın oruçlar, kılmadığın namazları hatırla. Allah'ın huzuruna bunlarla nasıl çıkacağım diye düşün, tövbe et. Tövbe ettin mi? Allah Teala ne buyuruyor? Hepsini siliyor. Peygamber Efendimiz de ne buyuruyor? Günahından tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir.
Hocam peki bu tövbe işini mesela diyorsunuz ya affeder Allah. Kul hakkı ne olacak mesela hocam? Kul hakkını da affediyor mu Allah?
Tövbe ederse, samimi bir şekilde tövbe etti adam, pişman oldu. Eğer ki o insan karşısında yaşıyorsa, mesela adamın parasını almıştır, parasını verir. Ama işte namussuzluk yapmıştır, işte söylenilmeyecek bir yanlış yapmıştır. Söylerse kan dökülecek, ortalık kargaşa olacak, söylemeyecek, pişman olacak, tövbe edecek. Eğer ki adam ölmüşse onun yerine sadaka verecek. Veya adamın hakkı üzerinde duruyor, kul hakkı affedilmiyor ya. Allah Teala işte mahşer günü, kıyamet günü o adam tam cennete gireceği zaman, öbür tam hak sahibi ondan hak isteyeceği zaman Allah Teala buyuruyor ki, Peygamber Efendimiz buyuruyor. Allah Teala diyecek ki şu cennetteki makamı sana veriyorum, şu kulun hakkından vazgeçersen. O da makamı görünce ne yapıyor? Allah Teala işte kula hakkım helal, helal olsun diyor. Allah Teala da onu ne yapıyor? Affediyor. Onun için nasuh tövbe çok önemli. Samimi tövbe. Orada kul hakkını da Allah Teala affediyor. Burada da ne buyuruyor? İkinci bakışta günahlarını hatırladı. Adam tövbe etti. Son bir gün, son iki gün fark etmiyor. Orucunu tutarsa, tövbe ederse bu Ramazan ayı bitmeden Allah Teala ne yapıyor? Onun bütün günahlarını siliyor. İftar saatine oruçlu girecek. Ramazan'da en azından bir gün oruç tutacak. Tamam mı? Allah yani gerçekten çok kolaylık sağlıyor. Bu, evet.
Merhametli.